Silk olarak da 290 silk. Yeni gelen dostlarımız hoş geldiniz. Nemrut'tan herkese selamlar. Emre kardeşimizden bir tane Devil, bir de Devil Split geldi. Kesesi dolu olsun kardeşimizin. Bir de bize 20 M para verdi.
Silk Road is my childhood game.
My Child Hot Game. Yes, yes brother, Child.
Kaç yıldır oynuyorsun sen?
Old Game Silkroad Online. Kaç yıldır oynuyoruz kardeşim? Valla 2000 2009.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Thank you, thank you brother.
1 liran var mı?
Kolle.
1 liran var mı?
Çay KESENE bereket.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Thank you brother Kolle. Kolle 1T sent me gift. Thank you brother, thank you.
Hangi sırdeydin o yıllar?
You are best king. Vallahi kardeşim işte lise dönemlerinden beri Silkroad'dayız. Kastık event falan. Çok gold gidiyor ve gold kasabilecek bir ortam kalmamış. Direkt yüksek level olup
Redse'daydık biz.
Eldorado'daydım ben de kardeşim. Glev olarak ana çar Glev'di. Ama kendi partimiz vardı Avrupa. O şekilde takılıyorduk. Silkroad Online Türkiye.
Love this game. Which server is it? Only Turk.
Yes brother.
Liseyi bıraktım MK oyunu yüzünden. Ben İsro'da oynuyorum şu an.
Silkroad
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Koli.
1 liran var mı?
Kolle.
1 liran var mı?
Çay KESENE bereket.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Koli, Koli, Koli. Thank you brother. Brother, this game.
Sigara gibi BSEY ya bu SRO.
Lucifer hoş geldin kardeşim.
Okay brother, have a great time, see you.
Thank you brother. See you later. This game Türkiye. Silkroad Online Türkiye. Game. Valla dönmem diyordum Uğur. Arkadaşlar şimdi PvP'lere hani ricacı oldular. Şuraya gittik, buraya gittik. PvP serverlarda takıldık biliyorsun az çok. Kardeşim oynamayacağız diyoruz. Yine zaman kaybediyoruz. Yine oralarda takılıyoruz. Serverlar kapanıyor. Emekler boşa gidiyor.
Çalışıyoruz, zaman yok, TR'ye dönersem öyle oynarım ancak.
İşte ha çocuklar da dedi ki biz o zaman dedi Nemrut'a başlayalım dedi. Yeni açılmış server dedi. Yeni insanlar tanırız dedi. O şekilde geldik Nemrut'a başladık yani Uğur. Böyle bir anda alınmış bir kararla başladık. Normalde ben zaten dedim ya oynamayacaktım. Kirodos'u bıraktım. Hayatta ben Kirodos'a dönmem dedim zaten.
Ya bu oyunu oynayacaksak burada oynayacağız ya da oynamayacaksak da hiç oynamayacağız. PvP'ler uzun vadede sarmıyor arkadaşlar ya. Genelde kısa vadeli bir aylık oyun olarak düşünün. Çalışıyoruz zaman yok demiş Mustafa. TR'ye dönersem öyle oynarım demiş.
Ben Eldorado oynadım, Tibet oynadım, kapanıyor bir de haksızlık yapılıyor ya da server kapanıyor hep kapanıyor bir de haksızlık yapılıyor ya da server kapanıyor hep PvP.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Yani aynen öyle. Bak Emre diyor ki
TRSR o güzel, yapacak hiçbir şey yok kasmaktan başka.
yani belli bir noktada zaten kasmak mecburi. Kasıyorsun. TR Sro yeri geldiği zaman belki iyi Sro'dan daha zor. Ekstra T'leri biraz daha düşük. Ama bu oyunda böyle arkadaşlar yani.
S, A.
Oyun bu. Bu oyun değişmiyor yani. Böyle bir oyun. Emre hoş geldin. Aleykümselam reisim. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bizi takip etmeyenler varsa yukarıdan bir takip alalım. Ekrana çift tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Keşfete düşmesi için yayınımızın.
Başlamışsın buraya.
Vallahi Emrah ne yapalım? Bir anlık kararla Nemrut'a başladık.
Kolay gelsin.
Abdül Hayes hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Samet hoş geldin. Vallahi kardeşim bir anlık kararla başladık. Bak bugün ikinci günüm. Sağ olsun sohbette Emre kardeşim var. Bana Devil Spirit'le
Expirate iyiydi, daha sonradan WhatsApp grubu yapalım, bir ekip oluşturalım.
diyor, Troya'da çar var diyor.
Bende iki çar var, biri 93 LV biri 32.
Tamam Abdül.
Yazdığım geldi mi?
Geldi kardeşim.
Bir WhatsApp grubu yapalım, bir ekip oluşturalım.
Ekip oluşturalım, oluşturalım.
Her zaman yardımcı olmak iyidir, kendini düşünen insanları sevmem, ticareti de hiç sevmem.
Vallahi Emre kardeşim güzel düşünüyorsun. Allah gönlüne göre versin. Biz de elimizden geldiğince çoğu kişiye yardımcı olduk Kinodos'ta. Hatta 3-4 parti.
Ben kaçtım kral, görüşürüz.
Mustafa Allah'a emanetsin kardeşim. Her zaman beklerim, yukarıdan takip etmeyi unutma. Ben Kinodos'ta 3-4 parti çar kastım. 64 level, 78 levele kadar yeri geldi kastık yani free bir şekilde. Sırf yayınımdan gelen hani çocuklara yardımcı olmak için. Kimseyi yarı yolla bırakmadık çok şükür.
Takipteyim.
Yeri geldi ekstra itemler vardı mesela bizim levelimiz yükseldikçe elimizde kalan. Bütün guild'den itemleri toplayıp çevredeki dostlarımıza dağıttık.
Troya'da var mı tanıdık aga?
Troya'da bazen gelip gidenler